Socraft'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Survival Games videosu çekiyoruz.
Neredesin? Arkana dön kaç, tamam mı?
Aynen, direkt dönüp kaçalım. Şuradan, aradan.
Koş koş.
Eyvah eyvah.
Run Forest. Allah neredeyim? Lan senin koca kafan yüzünden önümü göremedim.
Ah ya of.
Gene peşindeler.
Evet ya.
Kılıç var mı? Yok.
Yok.
Kılıç yokmuş kılıç.
Gel gel, hiç boş ver. Ulan şu domuz, bıyıklı domuz var ya.
Gel gel. Buradan derhal uzaklaşalım da bir.
Çok kötü intikam alacağım o domuzdan.
Koş koş koş. Koş. Hala arkamızda birileri var ya ama neyse kılıçlı değil en azından. Adımızı değiştirip mi girsek lan? Öyle bir plugin yazacağım. Öyle yapacağım, yapacağım baksana.
Aynen. Aynen. Gören takip ediyor, gören takip ediyor, böyle olmaz.
Ben seslerini kısayım, çok lanet bir ses ya.
Hiç durma bence.
Ah, bir FPS düşmesi yaşadım ama düzeldi. Aa gel gel gel.
Nereden gideceğiz?
Nerede? Neyse boşver.
Ah chest chest chest, dur dur dur.
Nerede?
Oh. Lan gelin lan.
Kılıç çıktı de lütfen.
Kılıç çıkmadı ama daha güzel bir şey çıktı.
Oo tamam tamam, o değil o değil.
Daha güzel de değil de.
Bir gezinelim bakalım. Yemeğin var mı?
Yemeğim yok.
Al.
Dejavu oldum. Sen de hala çanklar geç mi açılıyor?
Öyle ya, benim sorunum biraz bir şeyler oldu gene.
Oo balta. Tamamdır, bizi öldüremezler.
Ya gel şundan başlayalım işte öldürmeye gel.
Bence de. Kaçıyor mu?
Kılıcı var.
Eyvah.
Öldürürüz ama ya. Gel al şimdi şunları. Al.
Arkanda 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 arkanda.
Oba <laughs> kaç.
Kaç kaç.
Bu saniye bir adam ben hatırlıyorum. Sadece koş. <laughs> Önümüzde de var da bu birazcık şey.
Aynen ben.
Ezik gibi. Keser miyiz? Kılıçları yok lan.
Var bir tanesi.
Allah var. Ama alırız. Vur.
Vur. Aldım. Aynen. <laughs> Ah.
Aha bir tane daha burada. Oha kılıcı var. Kılıcı var.
Olmaz bir şey. Yay.
Başka? Var mı başka?
<laughs>
Call of Duty gibi oldu lan. Wave wave geliyorlar. Dalga dalga geliyorlar sanki.
Aa. <laughs> Her gelişte de daha yüksek geliyor yalnız.
Aynen.
Aa dur dur adam.
Bak kapışıyorlar gel.
Bak.
Ah, yüzemiyorum.
Aa şimdi bak. Bak.
Yüzemiyorum.
Lan gel buraya lan. Geliyor musun Ömer?
Arkandayım. Ya garip burada benim FPS düşmesi oldu biraz. Anlık donmalar geliyor niyeyse.
Yemeğin var mı?
Çank yüklenirken oluyor ya. Benim bilgisayarda bir arıza var galiba. Neyse o kadar da rahatsız eden bir şey değil ya.
Olabilir.
Pantolonum yok. İkimizde de pantolon yok. Çok güzel.
Bizim kendi donlarımız var, o bize yeter.
Tabii ki.
Aa gel binelim şunu.
Çok mutluyum. Harikayım. Çok. Lan.
Kim çalıştıracak?
Gel.
<laughs>
Gel şuraya bakalım. Şu güzel bir yere benziyor. Mıknatıs.
Aa. Yay. Sudan yarım saatte çıktığımızın farkında mısın? Parkur yapıyoruz şu an.
Abi insan şuralara chest atar ya. Hah buldum.
Oh.
Ama sömürmüşler. Buraya komple almışlardır kesin.
<laughs> Orası kesin. Zaten onu alttakini almışsa üsttekini de almıştır varsa.
Abi biz nereye çıktık? İn aşağıya. Üf.
<laughs>
Yiyecek lazım bana. Yiyecek atsana.
Yiyecek al.
Eyvallah kardeş.
Önemli değil kardeş.
Eyvallah hunhar.
Hunharım ben.
Gel. Arada bir sana iltifat ederim böyle.
Evet. Bana
Abi boşaltmış adamlar resmen ya.
motivasyon ver.
Çok hunharsın arkadaşım. Harikasın, hunharsın.
Ah, hunharım ben.
Gel. Strateji yok. Hunharsın.
Evet.
Ama neredesin? Ha, aşağıdaymışsın. Gel.
<laughs> Boğuluyordum.
Gel.
Bak. Oha eve bak.
Burası tanıdık geliyor.
Where are we? Fuck. Aa. Ses çıkıyor bunlardan.
Abi burayı da boşaltmışlar ya.
Boş ver direkt. Zaten yeter bu kadar malzeme bize. Direkt adam öldürelim.
Sanmıyorum ya. Yiyecek lazım. Tabii adam öldürelim de işte adamları bulmak mesele. O adamları bulana kadar yolda kaç defa öldürürüz biz. Yiyecek yok. Şu taraflara doğru gidersek içimden bir ses bir şeyler bulabileceğimizi söylüyor. Ha bak. Ha tamam aldım.
<laughs>
Başka. Şuralara bakalım. Ben üst kata bakıyorum, sen aşağı bak. Buradaki chest'i de boşaltmışlar.
Bu ne lan?
Yok. Burada chest yok.
Yandaki eve girişiyorum ben, işim bitince gelirsin.
Geldim.
Şu ağaçların dibinde chest mi var? Bana mı öyle geldi? Hayır yok, bana öyle gelmiş galiba, gel.
<laughs>
Bunlar tuzak olabilir.
Ha!
Ben bu map'ten her şeyi bekliyorum.
<laughs> Şimdi patlıyormuş ev.
<laughs> Oha.
<laughs> Olur mu olur.
Battlefield'den bomba düşüyormuş üstümüze.
<laughs> Bizde bu şans varken.
Burayı da boşaltmışlar. Kaan gel gidelim buradan ya. Hiç chestlere falan bakma gel. Yemek bitiyor, bir şey değil.
Yo bende var da. Fazla yok. Ay.
<clears throat>
Aa chest chest chest.
Nerede?
Şu köşede.
Almışlardır oğlum onu ya.
Almamışlar içime öyle dedi.
Noldusçular bırakır mı sence? Ha, bak ben dedim.
Hadi be.
O içine söyle, onu oyarım. İçi yalan söylüyor.
Oyma. Oyma abi.
Gel.
Aa chest lan. Gerçi bunu da almışlar.
Ya Kaan ya yürü, manyak mısın? Spawn'ın yanında chest diye seviniyorsun ya.
<laughs> Ay, olsun.
Abi bütün her yeri dolaşmış adamlar. Tek yapmamız gereken artık. Aha ok aldım yerden.
Yine baktım ve yine boş. <laughs> Ya.
Bakmayacaksın abi, bakmayacaksın.
Oğlum ya içine et bırakmışlarsa.
Bak dolu, gördün mü? Bak ben baktım dolu.
Ya ya.
Ender Pearl çıktı içinden bir tane.
Yemek çıkmadı mı ya? Aa balon lan. Sıcak hava balonu. Yok mu?
Abi ne yaptık biz az önce?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım. İçine girdim, dolandım, geri geldim.
<laughs> Aa.
Of.
Oha sömürdü ya.
Gerçi bunların hepsi bizde var ya. Hepsi bizde var. Boşuna sevindik.
Oğlum yemek çıktı, o bile yeter.
<clears throat> Neredeyiz biz?
Oha bu ne lan?
Hunhar arkadaşım, neredeyiz biz?
Biz morluklardayız. Bunlar ne harbiden?
Morluklarda.
Bunlara bir isim veremedim.
Aa, hiçbir fikrim yok. Ha şey, hızlı tren.
Ha, doğru. Neredesin Ömer? Kaybolduk.
Hızlı trendeyim de sen neredesin? Şu ağaçların arasından kurtul da açık bir yere gel.
Hızlı trenin morlukların üstündeyim.
Ben de morlukların üstündeyim.
Fuck.
Nerede? O şeyden çık. Orada çarpışan arabalar gibi bir yer var.
Ha gördüm gördüm. Gördüm seni.
Neredesin lan?
Pis pis bak. Zıplıyorum ağaçların üstüne bak.
Ha gel.
Gel burada chest var.
Aç gel, aç gel.
Ha oha ikisinden yemek çıktı.
Çabuk gel de yalnız dolaşmayalım. Tehlikeli.
Geldim.
<clears throat>
Bir yemek yiyeyim de.
Aa gemi buldum bir tane.
Neredesin?
Gemiye gireceğim şimdi. Gel sen or.
Ben gondol buldum. Ömer.
Ha. Abi hepsini boşaltmış insafsızlar ya.
Neredesin?
Hiçbir şey bırakmamışlar var ya. İşte ben buradan nasıl çıkacağım? Abi ben buradan çıkamadım. Sen neredesin?
Aa ben aşağılara bir yerlere ben de bilmiyorum.
Chestler yenilendi bak. Gördüğün bütün chestleri baştan alabilirsin.
Tamam. Ha, of be. Gördüm seni sonunda.
Hı. Şurada bir tane chest vardı. Gel alalım onu. Spawn'a doğru gidelim bundan sonra. Abi bir tane kask çıktı ya. Lanet olsun.
Pantolonumuz yok hala.
Aynen. Donluyuz abi biz. Donlu durmaya mahkumuz biz.
<laughs> Aynen.
Neredesin gel.
Arkandayım.
Bak şu tarafta. Gördün değil mi?
Hı hı.
Ha chest. Yiyecek. Yiyeceğin var mı yiyeceğin?
Yoluma. Yok.
Gel atayım.
Aa ben de istiyorum. Evet. Kılıç geldi lan.
Abi spawn neredeydi ya? Çok yanlış mı geldik biz? Abi çok yanlış gelmişiz biz ya.
Evet. Adamın şimşekleri gözükmüyor mu ya?
Gözüküyordu kesin. Ha gördün mü bak şurada.
Ha gördüm. Gördüm evet.
Allah. Lan kaldım burada.
Hı, adamı gördün mü? Bak ben gördüm.
Ben göremedim.
Bak az ileride. Bak geliyor.
Ah gördüm.
Gördün mü?
Evet gördüm.
Önden sen git istersen. Ben de senin ölüşünü bir izleyeyim.
Hadi orada. Oha demir kılıç mı var?
Bu adamı kesmemiz lazım. Bana bir tane yay lazım.
Ah. Lan oha nasıl vuruyor okla?
Hile mi diyorsun?
Bilmiyorum.
Oha! Ne çabuk öldün lan?
Abi ne? Ne oluyor? Abi adam hayvan gibi vurdu bana okla.
Gel gel gel, ben sana soracağım. Gel yaklaş. Yaklaş, ben sana soracağım.
Öldürdün mü?
Yok ya, ben buradan uzaklaşıyorum. Chest arayacağım biraz ya.
Neyse ben de seni izleyeyim. TP.
Abi bu kesin spawn'a girişti ya. Spawn'da kesin hiçbir şey bırakmamıştır spawn'da. Aha.
<laughs> Yemek mi vardı? Yemek vardı. Almamışsın.
Yemekten neyse alayım ya da dur.
Şunda pişmiş et var.
Ya millet manyak mı? Akşama kadar spawn'da mı bekliyorlar? Ben anlamadım ki ya. Aa, adam yukarı çıktı. Belki kesebilirim ya. Gelsin bir.
Tekom kaldı.
Bakayım. 3 kişiyiz arenada. Hadi bir daha çak.
Evet şu an ruhumla.
Aha.
<laughs> Come on. Ya.
Ne yapmış o? Üste falan mı çıkmış ya? Abi yuh, en üste kadar çıkmış bu. Gördün mü?
Oraya nasıl çıkmayı becermiş?
Aha düşürdüm. <laughs> Ben kazandım.
Spawn.
Neredesin? Kapanışı gel bana doğru bakarak yap kameraya.
Tamam. Bir dakika yanına.
Neredesin? Hı.
Yanındayım.
Şöyle artistik bir bakış yap.
Evet şöyle güzel bakış. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
<laughs>